E, bugünkü arıların en büyük düşmanı varoyla mücadele. Varoyla mücadele oldukça arıları e, yok eden bir e, bakteri türü diyelim, hayvan türü. Biz buna mücadele için geçen sene ben kekik yağı, ısırgan yağı, biber yağı e, ve değerli yağlarla e, oksolik asidi karıştırarak püskürtme yoluyla uyguladım. Başarılı oldum mu? yüzde yetmiş başarılı oldum. Şimdi bir e, bazı arkadaşlar e, kağıtta emdirilerek e, arıların üzerine koyan e, şey var, e, parayla satılıyor. Bunu kendiniz de yapabilirsiniz. Nasıl diyorsunuz? Şimdi dağlarda bir sürü kekikler var. Bu kekikleri toplayacaksınız. Bir kavanozun içerisinde zeytinyağıyla yaklaşık olarak kırk gün duracak. kırk gün. kırk gün durduktan sonra tabi bu arada içinde e, e, bir şişede e, nane yağı yapın. Nane yağı da e, şöyle yapın. E, aynı şekilde keki kurarken kekiği kurarken kekiği kurarken e, aynı naneyi de aynı şekilde kavanoza zeytinyağıyla naneyi de koyun ki e, içerisine aroması girsin. Onları kırk gün sonra aldıktan sonra tekrar bir yağlarla e, biberiye yağı, ısırgan yağı, kekik yağı ile birlikte kekik yağı ile birlikte e, bunları güzel bir şekilde aynı turşu kurar gibi evimizde e, annelerimiz falan kuruyor ya, hanımlarımız, annelerimiz turşu kurar gibi kağıt, kekik, o posalarını, e, nane posalarını hepsini içine boşaltıyoruz. Bu mukavva kağıdı e, şeylerden bulabilirsiniz, kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Onları kurduktan sonra yaklaşık olarak bir on beş gün içerisinde bu turşu bidonu dursun. Çünkü turşu bidonu yaklaşık olarak fazla bir maliyeti yok. on beş gün sonra da alıyorsunuz. Artık kullanıma hazır. Kullanıma hazır şekilde yapıyorsunuz. Ve bunu da her her hafta bir tane arının üstüne koyduğunuz zaman birer tane oldukça başarılı oluyor. Ve maliyeti de az oluyor. Arıcıya da fazla yük olmuyor. Ve doğal mücadele oluyor. Evet. Bu da tamam. Şimdi arkadaşlar böyle turşu bidonlarından kurdum ben. Ondan sonra kekiklerine, posalarını yaydım. Şöyle kavanozlara koydum. Arılığa götüreceğim. Bunları hava almayacak şekilde götüreceğiz. Orada güzel bir şekilde her hafta arının üzerine şeylerini koyacağız. Ee, çıtaların üzerine ki varoyla mücadele olsun. Çok keskin bir kokusu var.
Tabi buradaki kavanozları soracak olursanız bunlar da propolis. Arının kovan üstünden toplanan propolisleri e, zeytinyağıyla kurdum. E, yaklaşık olarak bir ay boyunca çalkalıyorsunuz. O çözeliyor. Zeytinyağıyla birlikte ha- hazır oluyor. Kullanıma hazır. Güzel bir geliriniz. Teşekkür ediyorum. Beni takip etmeye devam edin. Bu güzel bir mücadele için herkese sağ olun. Allah razı olsun.